Merhaba sevgili arkadaşlar. Ünitercih'in YouTube kanalındayız ve Büyük İstanbul Fuarı başladı. Nasıl gidiyor tercih fuarı?
Güzel gidiyor. Öğrencilerimiz çok heyecanlı.
Heyecanlı geçiyor tabii, aileler, öğrenciler geleceklerine bir adım atacaklar.
Hocam, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor. Gençlerin bu kadar heyecanlı olması çok güzel.
Özgür gel. Ne istiyorsun?
Ben lojistik istiyorum normalde.
Evet sevgili arkadaşlar, 3 gün boyunca Ünitercih Tercih Fuarı'nda sizlerle beraberdik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle.